Adalet ve Kalkınma Partisi isteseydi Türkiye'de koalisyon kurulurdu. Hiç suçu C H P'ye ve M H P'ye atmayın diye de televizyon ekranlarından canlı yayında bu şekilde bir paylaşım yaptı. Biz Türkiye'de hükümetin neden kurulamadığını çok iyi biliyoruz. Hatta yedi Haziran akşamı yedi Haziran akşamı önümüzde bir erken seçime gidileceğinde milletimiz zaten şifrelerini çözmüştü. O kırk beş günlük süreçte çok özür diliyorum ama dostlar pazarda görsün süreciydi. Ama maalesef ki Sayın Genel Başkanımızın o dönemki dört madde üzerindeki çıkışını hükümet yetkilileri hayır propagandasıyla aşmaya çalıştılar. Dediğim gibi bir miktarda tutturdular bunu. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi olarak Hatay'da biz gerek adaylarımız gerek teşkilatlarımız her yerde yoğun bir çalışma yapıp bu hayır propagandasının önüne geçmek için cansiperhane bir çalışma yaptık. İnşallah sonucunu da bir Kasım'da hep birlikte göreceğiz. Süreçte sadece sizinle bu konuyu paylaşmak istedim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hayır dediği mesele memleketin ve devletin hayrına olan bir meseleydi. O dört maddeyi bu memleketin, devletinin bekası ve milletinin huzuru için son derece önemli olan maddelerdi. O yüzden inşallah bir Kasım'da yapılacak seçimlerin başta memleketimiz İskenderun, Hatay ve tüm ülkemize hayırlara vesile getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreçte de benim yetişmemde de kendisinin çok büyük bir emeği vardı. Sayın İbrahim Gül Beyefendi'nin ilk İskenderun'a, İskenderun'a gelmiştim üniversite okumak için. O zaman benim Ülkü Ocakları Başkanımdı. Ondan sonra birlikteliğimiz, beraberliğimiz hem sivil toplum örgütlerine devam etti hem de siyasete taşıdık bu birlikteliğimizi. Biz Lütfü Kaşıkçı olarak ben kendisinden gurur duyuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiği zaman az çok ne tür hizmetleri yapabileceğini de gözümü kapattığım zaman şöyle gözümün önüne geliyor. En başta şunu çok rahat yapacaktır. Bir memleketin huzuru için elini değil taşın altına gövdesini koyacaktır. İkincisi, gerçekten bugüne kadar yaptığı bir önemli bir duruş vardı. Benim de çok takdirle seyrettiğim. Gariban babasıdır. Onu devam ettireceğini ve daha da katlayacağını iyi biliyorum. Aynı zamanda da iyi bir İskenderun sevdalısıdır. Bu sevdasını da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en iyi şekilde değerlendireceğine ben canı gönülden inanıyorum. Bu uğurda bir Kasım'da ben sizin de bir evladınız, kardeşiniz olan İbrahim Gül Beyefendi'ye desteklerinizi rica ediyor ve talep ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi bana önemli bir noktadan milletvekili seçilme fırsatı verdi. Ve bu fırsatı da değerlendirmek için sizlerin desteğine, sizlerin gayretine ihtiyacım var. Teker teker tüm muhtarlarımı tabii ki ziyaret etmek isterdim. Herkese ulaşmak isterdim. Ama siz de takdir edersiniz ki kısa bir süre var. Kısa bir süre ve Hatay'ın tamamı. Bu on beş ilçeye de yetişmeye çalışıyoruz. on beş ilçede çalışmalar yapıyoruz. Fakat bir aylık bir seçim çalışması buna maalesef yetmedi. Ki ondan dolayıdır ki bugün sizlerle bir arada olup, sizlerle sohbet edip bu eksikliği de gidermek adına beraber olmak istedik. İşte bugün bir araya geldik. Bu kardeşiniz, evladınız bir yola çıkmış. Orada da siyasi partilerimizi ve tercihlerimizi bu dönemlik de olsa bir tarafa bırakarak bana destek olmanızı istiyorum. Ben İskenderun'da yaptığım olaylara, yaptığım siyasi çalışmalara baktığınız zaman hep toplumun huzurunu düşündüm. Hep barışı, birlikteliği sağlayarak bu şehirde huzur içinde yaşamak için elimden geleni yaptım. Çocuk denecek yaşlarda Ülkü Ocakları Başkanı oldum. O günden bugüne aldığım sorumlulukta hep baktığınız zaman nerede bir toplumsal kargaşa varsa, kavga varsa, memleketi sıkıntıya düşürecek bir olay varsa hep oraya gidip oradaki sıkıntıyı gidermek için bir an önce sulhu sağlamak için mücadele ettim. Hiç kimseyi ayrıştırmadım. Hiç kimsenin farklılıklarını görmedim. O farklılıkları hep zenginlik olarak görüp o zenginliklerle yaşamanın mutluluğuyla birlikte yaşamalıyız diye çaba ve gayret sarf ettim. Allah izin verir, sizler takdir ederseniz aynı mantık ve aynı anlayışla sizleri ve bölgemi Ankara'da temsil etmek istiyorum. Ankara'da bu siyasi kültürü, bu siyasi iklimi ben egemen kıldığımız zaman ülkenin birçok sorununun da çözüleceğine inanıyorum. Kimse insanları kamplaştırmadan, aralarındaki farklılıkları öne çıkartıp bir taraf arkasına alıp diğer tarafı da karşı cephe gibi göstermeden siyaset yapmalı diye düşünüyorum. Ve ben hep böyle yaptım. Ve inanıyorum ki inşallah bu iklim, demin de söyledim ya, Türkiye'nin tamamına yayılırsa o sorunlar Allah'ın izniyle bir daha belki bu ülkede gündeme bile gelmeyecek. Herkes işini yapmalı. Herkes siyaset yaparken o farklılıkları değil de bize yasal haklarla ve tanınan imkanlar doğrultusunda kurumları işleterek bu ülkeye hizmet etmeli diye düşünüyorum.